Selamünaleyküm arkadaşlar. Matbu bir vesikayla yine beraberiz. Burada arkadaşlar Şahmeran hikayesinden bir bölüm, bir girişini okuyacağız. Şahmeran hikayesinin Tarsus'ta geçtiği rivayet edilir arkadaşlar. Tarsus'ta hatta Şahmeran hamamı, heykeli vesaire var. Tabi bunlar hikaye arkadaşlar. Şimdi bakalım belgemizde neler yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hikayemizi okumaya başlayalım. Şahmeran hikayesi arkadaşlar, meran yılanlar demek. Mar yılan, meran yılanın çoğulu, yani yılanların şahı manasında şahmeran hikayesi. Beni İsrail zamanında, yani İsrail oğulları zamanında Danyal namında, herhalde bu Danyal arkadaşlar, Danyal peygamber olabilir. Yani ona atfen yazılmış olabilir. Danyal namında gayet alim ve hekim bir kimse vardı. Ki zaten arkadaşlar Danyal peygamberin kabri de Tarsus'ta. Yalnız şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu hikaye gerçek değil. Bir efsane arkadaşlar vardı. Evet, bir kimse vardı. Tıp, hikmet, rimel ve istihraç ilimlerinde son derecede mahir idi. Evet. Bir gün hasta olup yatağa düştü. Bundan halas olamayıp vefat edeceğini anladığından zevcesini nezdine, yani yanına celp ve ona bir kitap vererek dedi ki, hanımını yanına çağırmış ve ona bir kitap verip şöyle demiş. Evet. Şimdi temizledik burayı, devam ediyoruz. Ben artık vefat etmek üzereyim. Cenab-ı Hakk'ın bana ihsan buyurmuş olduğu ulum, yani ilimler manası, ulum ile, ilimler ile malumum olmuştur ki, yani bana bildirilmiş ki senin hamil bulunduğun, yani sen e, karnında taşıdığın, hamile olduğun çocuk ilmi hikmette, yani hikmet ilminde emsaline kat kat faik, yani arkadaşların çok çok üstünde, serfiraz-ı akran, evet, akranlarının, yaştaşların çok üstünde demeye layık biri olacaktır. Bu çocuk büyüyüp senden istediği zaman bu kitabı ona ver. Onun istemesi zamanına kadar güzelce hıfzet, yani burada kitabı muhafaza et, koru diyor arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz. Danyal bu vasiyetten birkaç gün sonra irtihal etti. Yani vefat etti. Kadının müddeti hamli, yani hamilelik zamanı tamam oldukta, yani dolduğunda zevcinin, yani kocasının dediği gibi bir erkek evlat doğurdu. Adını Camsab koydular. Camsab koydular. Çocuk yedi yaşına geldiği zaman mektebe verdiler. Evet, okula verdiler. Camsab altı sene mektebe, mektebe gidip, yani altı yıl boyunca mektebe gidip geldi ise de bir harf bile öğrenemedi. Bunun tahsili ilim hususundaki tahsili ilim hususundaki kabiliyetsizliğini gören diye burada vesika bitiyor arkadaşlar. Biraz oldukça otuz kırk sayfalık bir vesika arkadaşlar. Devamında oradan alıyor Camsab'ı annesi sanata veriyor. Fakat sanatta da herhangi bir şey öğrenemiyor. Ondan sonra annesi tabii yakınıyor. Evladım, ne okuldan bir harf öğrenebildin, ne sanattan bir şey öğrenebildin. Bari iki merkep satın al da dağdan odun getir. Ondan sonra bu odunları satıp geçimimizi sağlayalım diyor. Ondan sonra bu fikri kabul eden Camsab bu, buna girişiyor. Arkadaşlar beraber odun toplarken bir mağaranın orada e, toprağı kazarken orada bir kuyu görüyor. Kuyu balla doluyor. Balı çıkarıp satıyor, satacaklar. Ondan sonra Camsab kuyuya e, iniyor. Arkadaşlar yukarıda balları çıkarıyorlar ve iki arkadaşı kuyunun ağzını kapatıyorlar. Camsab'ı orada bırakıyorlar ve hikaye bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet. Evet, belgemiz bu kadardı. Bir de hızlı bir şekilde bu vesikayı okuyalım arkadaşlar ve YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimizi bitirelim. Sizler de lütfen derslerimizi beğenip paylaşırsanız, kanalımıza abone olursanız makbule geçer inşallah. Evet. Şah-ı Meran, evet, Şahmeran hikayesi. Beni İsrail zamanında Danyal namında gayet alim ve hekim bir kimse vardı. Tıp, hikmet, rimel ve istihraç ilimlerinde son derecede mahir idi. Bir gün hasta olup yatağa düştü. Bundan halas olamayıp vefat edeceğini anladığından zevcesini nezdine celp ve ona bir kitap vererek dedi ki: Ben artık vefat etmek üzereyim. Cenab-ı Hakk'ın bana ihsan buyurmuş olduğu ulum ile malumum olmuştur ki senin hamil bulunduğun çocuk ilim, ilmi hikmette emsaline kat kat faik, serfiraz-ı akran demeye layık biri olacaktır. Bu çocuk büyüyüp senden Affedersiniz. Senden istediği zaman bu kitabı ona ver. Onun istemesi zamanına kadar güzelce hıfzet. Danyal bu vasiyetten birkaç gün sonra irtihal etti. Kadının müddeti hamli tamam oldukta zevcinin dediği gibi bir erkek evlat doğurdu. Adını Camsab koydular. Çocuk yedi yaşına geldiği zaman mektebe verdiler. Camsab altı sene mektebe gidip geldiyse de bir harf bile öğrenemedi. Bunun tahsili ilim hususundaki kabiliyetsizliğini gören, burada dersimiz bitiyor arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum bana katlandığınız için. Hakkınızı helal edin. İnşallah başka bir derse yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm. Konya'dan, Mevlana kentinden, aşkın diyarından baki ve kalbi selamlar.